Sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Evet canım, kimse yok. Arkadaşlar bu sıralar Alper'in Alperen'le video çekemeyeceğiz. Ama gene de istiyorsanız belki çekerim. Like atın, abone olun. Arkadaşlar bugün Mobile Legends'ta gene coşacağız. Ama bu bölüm biraz daha kısa sürecek arkadaşlar. Çünkü mağazaya bakacağız. Mağazadan bir şey almaya çalışacağım. Alamasam da videoyu bitireceğim.
Anne, seninle güzelce balkonda oynayalım.
Ama merak etmeyin. Bugün iki video gelecek arkadaşlar. Bro, pro, sapatıyor, taka, işinin nasıl? X. Ya arkadaş şunlar gıcık oluyor ama. Klasik. Arkadaşlar dünkü gibi olacak bir video oynayacağız. Ama arkadaşlar dünkü e, Rosa ve Rico çıkan kadar yedi videosuna eğer beğendiyseniz ona bir tekrar yap yazabilirsiniz. Veya seri de yapabilirim. Ama arkadaşlar oldukça ne olduysa mesela şu an düşünüyorum düşünüyorum yanımda hiçbir şey yok. Ne yapsam diye düşünüyorum bu arada. Arkaya beyaz ekranı küçülteceğim. Şöyle. Son ters ediyorum bakayım. <laughs> Tatmin olamıyorum ya. Arkadaşlar tatmin olamıyorum. Bu arada kamera. Arkadaşlar şöyle şöyle durabilirim, o yüzden özür dilerim çünkü kamera tam denk değil. Arkadaşlar kapatmam lazım. Çünkü oyunda her yere bakmak lazım. Arkadaşlar özür dilerim görüntü göstermediğim için. Pardon arkadaşlar, görmüyor olabilirsiniz. Unutmuşum. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ee, rakipte ne bu hile? Abi Harley onlarda da var. Bizde Kayna la la lapu lapu bizde şey arkadaşlar lapu lapu ve Karina yok, sadece rakipte yoksa aynı yani. Hadi arkadaşlar toplan toplan toplan. Lan. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalda küfür yok. Bu kanalda küfür yok. Arkadaşlar bu arada bu kanalda küfür yok yani. Haberiniz olsun. Aileyle beraber rahat rahat izleyebilirsiniz. Tabii böyle karakterler olduğu için bazen izin vermeyebilir arkadaşlar. Ama siz yine de ailenizle bu benim videolarımı izleyebilirsiniz. Aga ya ben pusacağım. Arkadaşlar bu oyunu Brawl Stars gibi karakterler var ve bilgisayarı olmayanlar bu oyunu indirip LoL oynayabilirsiniz arkadaşlar. LoL gibi bu, bu da. LoL'ün ama o kadar da çok benzemiyor. Kaçamazsın. Gel bakayım sen şuraya. Cat. Katledildi. Ne haber canavarcık? Gel gel şöyle. Kaç kaç kaç. <laughs> Gelemez ki, gelemez ki sen buraya gelemez. Oha. Işınlandım. Otti, Otti, Otti'ye geliyorum Otti. Allah kahretsin Otti. Mot. Kaç kaç sıçtık şey. Arkadaşlar bu kanalda küfür yok, bu kanalda küfür yok. Gelin buradan. Küfür etmeyin. Video çekiyorum, küfür etmeyin. Küfür etmeyin, video çekiyorum. Kuş sesi var arkadaşlar, böyle yanımda kuşum var, ondan böyle sesler geliyor. Gıcık oluyorsunuz biliyorum. Ben de gıcık oluyorum. Ben de gıcık oluyorum bazen arkadaşlar ama mecburen. Çünkü başka yerde kuş durmuyor. Arkadaşlar mecburen ben de bu odama almak zorunda kalıyorum kuşu.
Arkadaşlar en son dediğimi hatırladınız mı? <clears throat> Bir onlar gel. Bro bro olsak P U B G ortak bunun işinin ödünü. Çok salamıyorum para istiyorum. Budur. Arkadaşlar bir şey dilime dolandı ya. Çok güzel oldu. Arkadaş ya bir git belalı mıdır? Kardeşim kaç. Kaç kardeşim. Tamam. Sen şimdi bir seri katil oldun. Öldüm ki kardeşim. Ben seni öldürmeden gitmem. <laughs> Ne oluyorum arkadaşlar? Evet dediği gibi. Tatmin oluyorum. Bağırma kuş. Bağırma kartopu. Kartopu bağırma. Arkadaşlar dün, dün tabletimin işi az oldu, az olduğu için video çekemedim. O yüzden sizden gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Yoksa yarın üç video gelecekti ama bugün daha fazla video gelecek. Kaç bilmiyorum arkadaşlar ama üç yaparım gene. Sizin için üç video gene arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ben bu karakterin prosu oldum. Sonra demeyin abi sen nasıl bu kadar iyi oynuyorsun? Oynuyorsun. Tabii ki arkadaşlar ben bu karakterin prosu oldum. Bak git belalı. Vuruyorum. Gel lan. Şimdi gel. Hadi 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 hadi. Hı? Korkak. Kaç kaç kaç. Korkak dedi ki adam beni öldürecek. Tamam ortaya gideceğim abi. Ortaya Strize. Puh. Ölmeyin. Ölmeyin cücükler. Cücükler ölmeyin cücükler. Buru buru sopapçı ortaklar işini unutmayın. Salamıyorum para. Bunu kesip arkadaşlar aşağı gideceğim çünkü yardımı olacaktır herhalde. Siz... Kaç abi kaç kaç. Kaç abi. Kaç abi. Gel lan. Hı? Korkak. Korkak. Korkak yaz. Arkadaşlar ayrı yazacağım.
Or Ya bu P U B G bulamıyorum parayı seni ya. Herhangi doktormuş. Rakibim var arkadaşlar. Tatmin oluyorum ya Y B C'nin ya. Abi beni koruyor. Or Ortingen Streise. Bizimkiler nerede? Koşun. Ultimi atacağım. Şaka yap. Ama bak şimdi. Ya ben vurmadım. Niye ittiriyorsunuz? Pislikler ya. Adam olun ya.